Evet arkadaşlar, herkese bir podcast serisinden daha merhabalar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere güzel içerikler üretmek adına biraz daha sesi ve görüntüyü daha kaliteli yapmak istedik. <clears throat> Bugünkü konumuz arkadaşlar şu. Bu aktarda satılan doktorum belli başlı testosteron arttırıcı ürünler var. Bunlar gerçekten testosteronu arttırıyor mu? Mesela atıyorum Viagra, sildenafil, vildenafil gibi ürünleri ekstra olarak kullanmak, sürekli kullanmak bize ne gibi zararlar sağlar? Sağlar mı ya da sürekli kullanmak bizi problem yaratır mı? Bunlar hakkında sizin yorumunuz nedir doktorum? Şimdi bu Türkiye'de çok yaygın. Neden? Problem olduğu zaman, yani ateşleme sisteminde sıkıntı olduğu zaman <laughs> hemen ilk yardımımıza koşacak olan şeyler Türkiye'de en çok bilinenler bunlar.
Evet.
Bunları sürekli kullandığımız zaman problem yaşar mıyız diye birçok soru gelmiş arkadaşlar. Bayağı da kullanan var doktorum bu takviye edicileri. Bunları da takviye edip gitmek, yani sürekli arabaya takviye yaptığın zaman kutup başına bile zarar veriyor. Bu hangi başa zarar verir diyelim doktorum.
Evet, herkese merhabalar diyorum. Umarım herkes iyi ve sağlıklıdır. Şöyle bir şey aslında Burak Hocam. Bu dediğiniz gibi bu sildenafil, veldenafil ya Viagra bunlar biliyorsunuz takviye edici değil. Aslında bunlar ilaçlar.
Direkt mazot mu kalır?
<laughs> Bunlar ilaçtır. Ama bazı ürünleri de var. Ve aynı zamanda bazı gıdalarımızda da onlarda da bu cinsel isteksizliğe
<laughs> Neden olabiliyor?
halledebilirler. Eğer şeyden başlarsak biliyorsunuz bazı dediğim gibi ilaç dışında da mesela ürünlere falan da bunlarda da belli bir miktara kadar testosteron yükselebilir. Mesela sarımsak biliyorsunuz. Sarımsak hakkında bayağı bilgisel mevcuttur ki bu belli bir miktara kadar testosteronu vücudumuza yükselebilir. Ama her tansiyonunuz varsa kullanmayacaksınız çünkü <laughs> sarımsak biliyorsunuz tansiyonu düşürebilir.
Ya.
Hipertansif yapmasın size. Onun için eğer tansiyon sorunuz varsa almamak gerekiyor. Bunun dışında da biliyorsunuz belli bir miktara kadar insülin, bu son güncel araştırmalar bunu gösteriyor. Belli bir miktara kadar insülin de hem testosteron miktarı yükselebilir.
Evet.
Ve aynı zamanda soğan hakkında, çünkü soğan içinde
Bu deve dikeni falan var doktorum. Türkesteron, deve dikeni. Bu ürünler hani ekstra olarak testosteronu çok yükseltir mi? Vücut geliştirmede çok ciddi yararı var mı? Hani arkadaşların sormak istediği onlar. Ben ekstra olarak sildenafil, veldenafil, Viagra gibi ürünleri sordum ama önemli olan burada işte bu aktardan aldığımız Türkesteron. <clears throat> Ondan sonra deve dikeni
evet. Şu işte yani ben genel olarak gıdalardan konuşursak biliyorsunuz sarımsak dediğimiz gibi soğan dedik. Çünkü soğan içinde de kesertin ismiyle bir madde var ve bir kesertin testosteron miktarı yükseltiyor.
yükseltiyor.
Aynı zamanda libido ve cinsel istek de yükselebilir. Bunu gerçekten faydalıdır. Bunun dışında da safran çay biliyorsunuz. Yani zamanda yeşil çay, kakao, bunlarda da belli bir miktarda testosteronu yükselebilir. Aynı zamanda bitter çikolata diyoruz ya acı çikolata. Bunlarda da bazı sporcular mesela kor içinde olduğu için vücuduna yağlamak istemiyorlar. Çok fazla tüketmesine gerek yok. Bitter çikolatanın belli bir miktara kadar alması lazım. Ve tıbbi açısından bunu GLUT5 ya GLUT5, glukoz transfer 5 olan fruktoz üzerinde çalışıyor.
Evet.
Her fruktoz miktarı yüksek ise sperm zaten fruktoza kullanıyor enerji olarak. Nasıl ki bizim vücuttaki olanlar glukoza kullanıyoruz çok.
Evet.
Spermler fruktoz üzerinde çalışıyor.
Fruktozu
Ve onun için bu bitter çikolata ve bazı önemli meyvelerde de bunun miktarı biraz yüksek olduğu için alması lazım.
yükseliyor.
Bunun dışında biliyorsunuz D vitamini.
Peki doktor bu D vitamini.
D vitamin her vitaminlerden gelirse D vitaminde de çok kaynak ve araştırmalar mevcuttur.
Bu
Aynı zamanda A ve E vitaminlerde de
bizim Proflax Plus Vitamax'ı da o yüksek miktarda koyduk.
doğru, onu %100 koyuyor zaten. Çünkü A vitamini biliyorsunuz IU olarak kapsüller mevcuttur. EVK ve Amerika ismiyle.
O zaman doktorum şöyle bir şey diyebilir miyiz?
Ve
Bu cinsel isteği yükseltmek için de bizim Proflax ürünü ekstra katkı sağlar diyebilir miyiz? A ve E vitamini %100 koyduk.
doğru. Belli bir miktara kadar tabii ki A ve E vitamini var. Hem de kullanabilirler. Çünkü bunlar zaten testosteron miktarı yükselebilir ve
Yükseltiyor.
testis atrofiye de azaltabilir ve spermlerini sağlıklamaya da yol açabilir bu A ve E vitamin.
Dolaşıyor.
Aynı zamanda D vitamin kronik hastalıklar içinde de iyi geliyor ve yorgunluk, gerginlik içinde de çok iyi geliyor. Onun için bir profilaks olarak D vitamini de alması gerekiyor. Bunun dışında bazı ürünler var ama o ürünleri de biliyorsunuz Belli bir miktara kadar testosteron artırıcı maddeler eklenmişler.
Evet.
Ben bunlara çok öneremiyorum. Neden? Çünkü dozajı ya pozoloji olması lazım. Pozoloji ne demek? Yani senin de çok sorun yok. Spesifik bir sorun yok. Ama yeniden takviye olarak alıyorsunuz. Bunu pozoloji olarak diyoruz. Ama diyelim ki sorununuz varsa o zaman biliyorsunuz bunun dozajı yükselmesi gerekiyor. İşte bu ürünlerin dozajlama sistemi neye göre hazırlamış ona bakmamız lazım ve kişi de sorunları neymiş ona göre konuşmamız lazım. Her çok sorunu yüksek ise ilaçlara gitmemiz lazım. Bu fosfodiesteraz 5 inhibitör olanlarda da mesela sildenafil, veldenafil, tadalafil dediniz ya, ticari ismiyle bunlar Viagra.
Onları sürekli kullanmak mesela doktor ne gibi sıkıntı yaratır?
Bunları sürekli kullanmak biliyorsunuz zararlıdır. Çünkü sürekli kullanılmaması gerekiyor. Sorunları gidermeye kadar kullanması gerekiyor. Bir de
Mesela sürekli kullansak ne olur doktorum?
sürekli kullanırsak ne oluyor? İlk bunu yaş yükselince prostat riski yüksek oluyor ve sen prostat yüksek olanlarda bunu verirsin. Hem prostat riskini yükselebilir hem de prostattaki kanser riski yükselebilir. İkinci noktada artık psikolojik olarak da bunu bağımlı oluyorsun. Yani bunu yoksa normal bir ilişkiye giremiyorlar ve başka bir şey yapamıyorlar.
Maalesef.
Bunun dışında da kandaki sistemlere ve kalp üzerinde bunun etkisi oluyor ve kalbe zarar verecek ve tansiyonunuza biliyorsunuz tansiyonu yükseliyor. İşte bunun için yaş giderirken bunu bakmak gerekiyor ve kullanmaması gerekiyor. Ama indikasyon varsa o dediğimiz gibi bu belli bir dozaja kadar alması lazımdır.
Evet. Arkadaşlar bugünlük serimiz burada kapatalım. Yani bununla alakalı kısa ve öz bilgi geçirelim istedik. Hem de burada sizi çok fazla sıkmayalım tıbbi terimle diye. Dediğimiz gibi yani bu sistemler bu şekilde. Ekstra olarak problem yaşayan bireyler varsa bize ulaşabilirler. Prolaktinde problem olabilir. Farklı sıkıntılar olabilir. Hatta geçen bir danışanımızda idrarda problem vardı. O cinsel isteksizliğe maalesef neden olmuş. Yani dediğimiz gibi bu konuyu burada bitirelim. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Umarım size bir değer katabilmişizdir burada. Çok daha iyi videolarla sizlerle olacağız. Podcastlerimiz devam ediyor.
Teşekkürler.
Teşekkürler.